Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah Teala kulunun bir şey yedikten sonra hamd etmesinden, bir şey içtikten sonra hamd etmesinden hoşnut olur. Bu konudaki diğer bir rivayet de Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ten. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Aziz ve celil olan Allah, gündüz günah işleyenin tövbesini kabul etmek için gece rahmet kapısını açık tutar. Gece günah işleyenin tevbesini kabul etmek için gündüz rahmet kapısını açık tutar. Bu uygulama güneş batıdan doğuncaya kadar böylece devam eder. Bu konudaki diğer bir rivayet de yine Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ten. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Allah Teala bir ümmete rahmetle muamele etmek isterse o ümmetin peygamberini onlardan önce öldürür. Onu kendileri için ahirette öncü ve kılavuz yapar. Allah Teala bir ümmeti de helak etmek isteyince daha peygamberleri sağ iken o millete azap eder, onun gözü önünde onları mahveder. Peygamberi yalanlayıp emrine karşı gelmeleri yüzünden onları helak etmek suretiyle peygamberini de memnun ve teselli eder. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. bir. Allah Teala'nın rahmeti sınırsızdır. O, günahları affetmeyi ve tövbeleri kabul etmeyi sever. iki. Tövbe kapısı güneşin batıdan doğuşuna kadar açıktır. üç. Büyük arınma imkanı demek olan tövbeyi ihmal etmemek lazımdır. dört. Allah'ın rızasını kazanmanın çok çeşitli yolları vardır. beş. Yenilen, içilen nimetlere hamd etmek de bu yollardan biridir. altı. Allah Teala kullarına hadsiz hesapsız karşılık verir. Bu sebeple onun rahmetini kazanmaya bakmak gerekir. yedi. Hazreti Peygamber ümmeti için ahirette de öncü ve rehberdir. sekiz. Hazreti Peygamber'in ümmetinden önce ahirete intikal etmiş olması, Allah Teala'nın bu ümmete rahmetle muamele etmek istediğinin göstergesidir.
Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şerifleri güzelce anlayıp onlarla amel etmeyi nasip eylesin. Amin.